İnsanları konuşarak hipnoz etmek mümkün mü? Seyircilerini etkileyen, toplum önünde söz söyleme ustaları, bir solukta romanı, yazılanları bitirme arzusu duyduğunuz roman yazarları, duygularınıza derinden hitap eden dizi replikleri ve ilk görünüşte aşık olduğunuz kelimelere dans ettiren konuşmacıların hepsinin ortak özelliği kelimelere büyü gücünü kazandıran sırrıdır hipnotik dil kalıpları. Belki bugüne kadar bunu fark etmemiş olabilirsiniz ama bugünden sonra fark edeceksiniz. Nedir hipnotik dil kalıpları? Kelime ve sözlerin diziliş ve söyleniş biçimlerinden değişiklikler yaparak kişinin bilincine takılmadan doğrudan bilinçaltı kabule giden varsayımların yerinde kullanılarak karşınızdaki kişide beklentinize uygun harekete geçme arzusu uyandıran bir dizi kalıplardır, söylemlerdir, sözlerdir. Bu kalıpların ses, vurgu, tonlama, jest ve mimiklerle birlikte yerinde kullanılması kişinin bilinçaltında yeni davranış kalıpları potansiyelini harekete geçirmekte ve bu da bir tür büyü etkisi yaratmaktadır. Adil Maviş olarak hipnotik dil kalıplarının günlük ilişkilerinizde ve profesyonel iletişim hayatınızda kullanılması ile ilgili yaklaşık 30 yılı aşkın tecrübem var. Bu tecrübelerimi HDK adı altında, hipnotik dil kalıpları adı altında eğitimler içerisinde veriyorum ve bu tanımlanmış, bilinen, artık oturmuş bir kavram. Peki ilk ne zaman ortaya çıktı ya da nasıl fark edildi? 1975'te NLP Neuro-Linguistic Programming olarak bilinen kuramın kuramcıları insanların konuşmalardan nasıl etkilenip bir tür hipnoz olma halini yaşadıklarını özellikle o dönemin ünlü hipnoterapisti Dr. Milton Erickson'ın seanslarını izleyerek fark etmişler. Dile hipnozun gücünü nasıl kazandırdığını Dr. Milton Erickson'ın seanslarını deşifre ettikçe 54 tane dil kalıbı bulmuşlar. Dr. Milton Erickson konuşmalarıyla karşısındaki kişide yaratmış olduğu hipnotik etkinin çözümlenmeleri sonucunda psikolojik, psikiyatrik, psişik rahatsızlıklarda herhangi bir ilaç kullanmadığı halde hızla iyileşme gerçekleşiyordu. Peki benim hayatıma hipnotik dil kalıpları nasıl girdi? 1984 yılında O dönemde lise 1 öğrencisiydim. Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde mezuniyet aşamasında, tez aşamasında olan diş hekimi Mehmet Ayvacı'nın çalışmalarına şahit olduğum ve özellikle öğrenciler üzerine yapmış olduğu çalışmalarla saatlerce sıkılmadan, yorulmadan ve yüksek bir performansla öğrencilerin bu seansların sonucunda nasıl ders çalıştığını, performanslarının nasıl arttığına şahit oldum. Ve lise 1 yaşlarındaki Adil Maviş bundan çok etkilendi. O dönemden sonra hem hipnoz, hem davranış bilimleri, hem psikoloji benim araştırmam ve yıllar sonra da mesleğim oldu. 54 dil kalıbı Türk dili ve kültürüne uygun olarak tarafımızdan tercüme edildi. Bu kalıpları ezberlemeniz gerekmiyor çünkü evet bir kalıptır ama hayatın içerisinde nasıl kullanacağınız kısmı o kalıpları bilip hayatın içine yerleştirebileceğiniz bir stille, bir tarzla birlikte gerçekleşir. Bu da pratik yapmayı, yeri zamanı geldiğinde bu dil kalıpları yerleştirerek kullanmayı gerektirir. HDK ya da hipnotik dil kalıpları olarak bu programların içerisindeki yaklaşık 12 saat sürüyor. Pek çok pratik yapma fırsatınız oluyor. En güzel tarafı da eğitimin veriliş biçimi de hipnotik dil kalıplarıyla gerçekleşiyor. Bu bir diksiyon eğitimi değil, hitabet değil, güzel konuşma değil, insanları manipüle etme, ikna etme teknikleri değil, doğaçlama gerçekleşiyor. Karşınızdaki kişi taleplerinizi içinden gelerek, arzu ederek sizin ona söylediğiniz bir tür gizli bilinçaltı kalıplarını alarak yorumluyor ve kendi anlayışı, kendi davranışı olarak kendi bilinçaltında kabul görüyor. Kısacası sizin istediğiniz gibi davranmaya başlıyor. Ama bunu anlaması başlarda mümkün olmuyor. Dil kalıplarını en çok kim öğrenmek ister? Aslında iletişimin içinde olan herkes. Psikoloji, terapi, kişisel gelişim, danışmanlık, eğitim, sunum, reklam, yazarlık gibi bütün mesleklerde dil kalıplarına iletişimin olduğu her yerde ihtiyaç var. Aile içi ilişkilerde, çocuğunuzla olan ilişkilerinizde, pedagojide evet bu dil kalıplarından yararlanıyoruz. Akışını ustaca yönlendirebildiğimizi ve pratik yaparak bu konuda herkesin kendini geliştirebileceğini ben binlerce defa gözlemledim. Benim için Milton modeli, Milton Erickson bir model olmuştur ve yıllar içerisinde bunu çok geliştirdim.
Bu bir keşiftir, bu bir pratiktir. Herkesin kendi dilinde öğrenip kullanabileceği, olağanüstü bir çaba harcamanıza gerek kalmaksızın bir anlayışla birlikte gerçekleşen bir çalışmadır. Bu çalışmayı uygulayabilmek sadece niyet edip bu kavramın içerisine kendinizi bırakıp öğrenmeye başlayarak siz de hipnotik dil kalıplarını kullanabilirsiniz. Hipnotik dil kalıpları ile telkinler hazırlanabilir, savunmalar yapılabilir, roman yazılabilir, filmdeki replikler ya da senaryolar yazılabilir. Bir şey sizi çok etkiliyorsa bilin ki orada hipnotik dil kalıpları kullanılmıştır. Hipnoz etkisi diyebileceğimiz ya da kelimelere, cümlelere hipnoz gücü kazandırma diye de ifade edebileceğimiz hipnotik dil kalıpları yaşınız kaç olursa olsun hem öğrenilir ve en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Kendinizle iletişimde, yani kendinize söz geçirme konularında hipnotik dil kalıplarından çok yararlanırsınız. Bütünün hayrına sevgiyle.